Zonguldak Ereğli'den herkese selamlar. Amma sıkıştırdın ha. Vallahi billahi arkadan beri amma sıkıştırdın ya. Ali Osman Ulusoy. Evet arkadaşlar. Dorsa A B S'miz arızalı. Hava filtresi tıkalı uyarısı veriyor. T C arazi devrede. Kozlu'ya doğru gidiyoruz. Ereğli'den çıktık. Şimdi burayı daha önce ben geçtim. Az buçuk biliyorum virajların huyunu. Arabayı fazla salmadan. Röterdarsız frenle. Tonajımız yok zaten. Yere basarımız on altı ton falan. dört beş ton büyük var sırtımızda. Bartın'a gidiyoruz. Bundan bir beş altı dakika önce tepeyi çıkarken o bir tane dik bir tepe var. Oraya çıkarken karla karışık yağmur yağıyordu. Sis vardı. Şöyle aracı da gösterelim. Aynada. Aslında dikkat gerektiren bir yol. Hava. Mesela gazı kestim. Araba kendi akarında gidiyor. Virajlarda genelde gaz basmıyorum. Böyle havalarda. Normalde basıyorum ama böyle havalarda röterdarı da salıyorum. Freni de salıyorum. Gazı da salıyorum. Araba kendi akarında. Arabayı fazla hızlandırmadan. Mesela burada bir diş rötardar çekelim. iki bitti. Bu kadar. üçten sonra zaten araba yığdırıyor. Ara, ayağımı frene dokunmadan araba kendiliğinden yavaşladı. Viraja gelmeden frene basıyorum. Viraja gelince salıyorum. Hızımız kaça düşmüş? altmış dörde.
Fazla araca gaz vermeden. T C'yi bilerek, araziyi bilerek devreye soktum. Rampa çıkarken araba patinaja düşüyordu. Bu da gaz kesiyordu. Araba devirden düşüyordu. Toplayamıyordu kendini. Ha, önüm arkam müsaitti. Araba biraz belini kırıyordu. Ama şey yapıyordu yani. Neydi onun adı? Yağmur hızlandı. Şu beyaz çizgiler var ya, arabayı badallattıran. Yüksek süratlerde bu arabayı kaydırıyor yağmurlu havalarda. Arkamızdan araba gelmiyor. Virajı yumuşatmak için. Şöyle. Bundan sonra inişe geçtik. Artık aracı fazla hızlandırmadan. Şöyle bir, iki diş rötardar. Ayağımızı frenden çekmeden. Şöyle frene bas, çek yaparak. Bozlu'ya on beş kilometre kalmış. Şimdi ayağımızı frenden neden çekmiyoruz rötardar çekili olduğu zaman? Rötardar sadece çekici, çekici tekeri kapsayan bir fren sistemi olduğu için arabanın makaslaması bu havalarda, özellikle tonajsız yüklerde daha kolay oluyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu an akarda iniyor araba. İnceden gaza dokunduğum zaman rötardar devre dışı kalıyor. Normalde arabayı keser. Ayağımı gazdan çektiğim zaman tekrardan rötardar devrede. <clears throat> Şuradan saralım rötardarı. Araba zaten akarında iniyor. Arkamız müsait olduğu için ben virajları yumuşatarak iniyorum. Mesela burası sert ama havaya güvenemiyoruz. Kuru havalarda burada daha sert inebiliyoruz. Aslında kuru havalarda da büyük araçların o kadar sert süratli inmesine yani risk açıyor. Allah korusun tekerine bir şey olsa, lastik patlatsa, fren kapsa, bilya kitlese, bir sürü şeyle uğraşırız.
Çoğu tırcının, arabacının sevmediği bir yol. Hava şartları. Ama ben seviyorum yani. Yani açıkçası ben seviyorum bu havayı, bu yolu, böyle yolları, böyle havaları, böyle şartları. Kuru güneşli havada otobanda gittiğin zaman nasıl diyeyim, fazla şey olmuyor. Zevki çıkmıyor yolun. Zaten arabayı tempomata bağlıyorum. Ama böyle yollarda şimdi bir elim telefonda olduğu için şey olmuyor. Pek güvenli de değil. Ama mecbur. Ben buraya ilk geldiğimde bu tesiste yatmıştım. Tam şurada yatmıştım. Ondan sonra pek de bir şey kalmıyor zaten. Yolda su çoktu, röterdar çekmedim mesela bu virajda. Mesela buraya kadar frene bastım, tabelanın burada saldım. Arabanın zaten hızı düşmüştü. Gene de sert girmiş olduk bu havada bu viraja. Tofaşçı abimiz pek şeyle gitmiyor. Mesela burası düz olduğu için bu virajda gaz basıyorum ama çok basıp zaten T C devrede. Çok böyle aman aman şey yapmaya gerek yok. Turboyu devreye sokup araba vitesten düşüp torka yük bindiği zaman patinaja düşüyor araba. Hadi abi, hadi abi, benimle beraber geliyorsun, hadi abi ya. Ben gidiyorum o gidiyor, ben gidiyorum o gidiyor ya.
Mesela şu doğanın şu güzelliği. Şimdi burada söyleyeceğim. Sen daha güzelsin. <laughs> Anlayan anladı. Yani hoşuma gidiyor bu yollarda böyle seyir halinde olmak. Mesela yağışlı havalarda, özellikle kış aylarında böyle buzun üstünde daha rötardar çekmedim. Ama karın üstünde çektiğim oldu. Böyle yerde kar vardı. <clears throat> Onun üzerinde rötardar çektiğim oldu. Ama öyle car diye beş kademeyi birden indirmedim. Zaten süratim de fazla yoktu. Ama şu anki olduğu gibi bir kademe, iki kademe frenle destekleyerek sırf aracın daha hızlı yavaşlamasını. Mesela şu an araba dokuz bin devirde gidiyor. on ikinci viteste altmış beş süratle. Rötardarı saralım. Şimdi buranın yollarında yani yol belli oluyor. Yani suyun akar yönü, şey yönü, virajın meyili belli oluyor. Ona göre aracı şey yapıyor. Mesela bu sağ virajlarda mesela burada yolun akıntısı sağa doğru. Yani yol böyle. Yani viraj bu tarafa sağa doğru döndüğü zaman yolun da akarı böyle oluyor. Ya da sola virajda olduğu zaman yolun akarı böyle oluyor. Düz bir şekilde olduğu zaman arabayı kaydırması daha olasılıklı oluyor. Sileceği yavaşlatalım bir kademe. Şimdi bir kamera değiş şey el değiştirelim. Sağ elimle de hiç arabayı kullanamıyorum. <laughs> Alışmışım son elime traktörden beri. İleride deniz göründü. Bozvenk. Buraya da direkt dikiyorlar herhalde. Elektrik direkleri falan dikecekler herhalde. Öyle mi? Tırdan indiriyorlar mı, yüklüyorlar mı bilmiyorum ama. Aa, burada da var elektrik direkleri. Bülent Ecevit Kampüsü. Kozlu'daki vatandaşlarımıza selam olsun. Bir Artvin düşüncemiz var ama bakalım hayırlısı.
İleride. Şimdi sağ elime geçtiğim zaman direksiyon hakimiyeti olarak rötardarı kullanmam daha kolay oluyor. Yani şuradan şuraya elimi geçirmiyorum. Ama bu tarafta da sinyal var. Mesela burada yemeyecek daha da on birli. Ayağımı gazdan çektim. Gaz pedalının altındaki tuşa bastığım zaman otomatik olarak vites düşüyor zaten. Hiçbir daha buradan uğraşmaya gerek yok. Şu an mesela araba kaymaya başlıyor. Anti, anti patinajı yakmıyor ama yani hissediliyor. Buyur abicim. Yürü. Allah Allah. Allah Allah. Seninki dört teker, bu on iki teker. Şu manzaraya bak arkadaşlar. Sen bu manzaradan da güzelsin. <laughs> Oy. Evet arkadaşlar, Kozlu'ya beş kilometre kalmış. Kasvetli hava. Bayılıyorum bu havaya. Şöyle göstereyim sizlere. Camı açayım mı size? Bir dakika. Şöyle göstereyim hatta. Scania'nın renge bak. Güzelmiş ha. Oo bak o da röterdar çekiyor. Ama sekiz çarpı sekiz. Onun daha zor makaslaması. Neyse. Şimdi daha benim geldiğimi görüyorsun, daha hala yola atlıyorsun ya. Ula bu taksiciler, ula bu taksiciler. Tünelin içi bile hala yaş. Mesela şu an bu yol kaydırıyor arabayı. Neden? Çünkü normalde zemin kuru. Normalde zemin kuru.
Ama gel gör ki odaklamayı yapmadılar, dur bakalım. Bakın mesela bura parlıyor. Bura parlamıyor. Yavaştan burada parlamayacak artık. Ha. Şimdi rötardarı çek burada. Ben size rötardar dinleteyim. T C'ye de basalım. Şimdi bu tünel çıkışları ya da girişleri Boğaz'da. Yani biz Boğaz diyoruz. Mesela burada rötardarı salıyorum. Hava yağmurlu. Arabayı kaydırır burada. Bir anda kurudan ıslağa çıkıyor çünkü. Burada ince bir frenle. Mesela bu virajda çeksen kaydırır. Riski var yani arabanın. Riske girmeye gerek yok. Mesela bu beyaz şeyler de kaydırıyor ıslak havalarda. Çünkü asfaltla temasını kesiyorsun aracın. O karayollarının boyasının üzerine temas ediyor. Bak yola bak. Su birikintileri oluyor, şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, zaten Kozlu'ya da geldik. Şimdi ben bir navigasyona bakayım. Ne taraftan gideceğiz. Ondan sonra tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.